Herkese merhaba God of War Evreni takipçileri. Bugün sizlerle Faye'in neden ölmüş olabileceği hakkında konuşuyor olacağız. Bu yüzden videoda bu konuyla ilgili birden fazla teori bulunuyor olacak. Keyifli seyirler. İlk olarak en olası sebep ile başlamak istiyorum. Bildiğimiz üzere Faye her ne kadar bir dev olmasına rağmen bir tanrının ölümsüzlüğüne sahip değil. Dayanıklı bir bedene de sahip olsa Faye'in bir hastalığının olduğunu ve ölümüne de bu hastalığın sebep olduğu düşünülebilir. Hatta bu hastalığın kalıtımsal yolla Atreus'a da geçtiğini ve geçirdiği nöbetlerin bundan kaynaklı olduğunu da bu sayede söyleyebiliriz. Gel gelelim oyunda bu hastalık Vanir ilmine sahip Freya tarafından tedavi edilebilmişti ve Vanir'e de bu ilmi gösteren ırkın devler olduğunu da bildiğimize göre Faye'in hastalığına bir şekilde çare bulabileceğini düşünüyorum. Ya da her yolu denedi ancak bulamadı ve bu yüzden sonunda vefat etti. Yine doğal sebepler üzerinden devam edersek akla gelen ikinci olasılık yaşlılık. Devler her ne kadar insanlara göre daha uzun ömürlü olsalar da hayatları devam ettikçe yaşlanmaktalar. Angrboða'nın büyük annesi buna güzel bir örnek olabilir. Lakin Kratos'un flashbacklerindeki Faye'i gördüğümüzde yaş olarak en fazla 30 ile 40 aralığında olduğunu söyleyebiliriz. Atreus'un bebekliğinde de Faye'in yine bu yaş aralığında olduğunu da ayrıca görmüştük. İlk oyunda Atreus'un 11-12 yaşında olduğunu bilmekteyiz. Dolayısıyla Faye en fazla 40 ile 50 yaş aralığında olacaktır ki bu yaş devler için devede kulak durumunda. Bu çıkarımla birlikte bu teoriyi rafa kaldırıp yenisine geçebileceğimizi umuyorum. Bu teori Kratos'un Ragnarok oyunu itibariyle öğrendiği Faye ile Thor'un savaşına dayanmakta. Bildiğimiz üzere Faye, God of War Ragnarok'ta Thor'un yapmış olduğu soykırımdan dolayı oldukça öfkelenmiş ve Vanaheim'a gidip Thor ile kavgaya tutuşmuştu. Bu öyle büyük bir savaşa dönüşmüştü ki Vanaheim'da dev bir krater ile tıpkı Midgard'daki gibi bir yıldırım ağacı meydana gelmesine sebep olmuştu. Bu savaş sonucunda Thor da Faye de hayatta kalsalar da Faye almış olduğu ciddi yaraların bir türlü iyileşmemesi sonucunda zamanla bitkin düşmüş ve bu da onu ölümüne götürmüş olabilir. Bu düşünüldüğünde kulağa mantıklı bir teori gibi gelmiş olsa da Faye'in hayatının devamında yaşananlar bu ihtimali azaltmakta. Öncelikle bu savaştan yıllar sonra Faye'in Kratos ile ilk karşılaşmasında neredeyse birbirlerini öldürecek noktaya kadar savaştıklarını bilmekteyiz. İkinci olarak ise flashback sahnelerinde Faye gayet sağlıklı görünmekte. Hatta cenaze için ağaçları işaretlediklerinde Kratos Faye'e bunu çok ileri bir gelecek için yaptığını, önlerinde uzun yıllar olduğunu dile getirmekte. Üçüncü olarak ise şayet Kratos Faye'in vücudunda bir savaş yarası olsa bunu bileceği gibi karısı bu yüzden ölmüş olsa intikam için her şeyi yapabileceğini düşünüyorum. Gel gelelim cenazedeki Kratos bizlere oldukça çaresiz gösterilmişti. Bu açıdan bakıldığında savaş yarası sonrasında zayıf düşerek ölmek Hollywood dizilerinde kalmaya devam edecekmiş gibi görünüyor.
Kratos'un cenaze esnasında çaresiz olma durumundan bir önceki teoride bahsetmiştim. Kratos'un ne kadar intikamcı bir kişilik olduğunu da önceki oyunlardan dolayı bilmekteyiz. Yani Faye'in canına birisi kastetmiş olsa Kratos ne yapar yapar Faye'in katilini bulur ve intikamını alırdı. Ancak belirttiğim gibi Kratos çaresiz bir haldeydi. Peki hem birisi Faye'in canına kastetmiş hem de Kratos buna rağmen çaresiz kalmış olabilir mi sorusu için ise bir ihtimal bulunmakta ve bu ihtimalin odağında da Atreus var. Atreus her ne kadar doğayı ve içerisindeki canlıları seven, onları hisseden dost canlısı bir kişilik olarak gösterilse de içerisinde bir yerlerde buna tezat bir gariplik barındırmakta. Bunu en net Tanrı olduğunu öğrenmesinden sonra dağın zirvesine doğru olan yolculukta görmüştük. Babasına karşı olan küstah tavrı ve dağın zirvesinde babasını oklaması Atreus'un içerisindeki canavarı bizlere göstermişti. Ayrıca oyunun başında ölü trole yaptıklarını da hatırlatmam gerek. Anladığım kadarıyla Atreus bu şekilde zaman zaman nöbetler geçirmekte ve bu esnada yaptıklarını daha sonrasında hatırlamamakta. Atreus'un cümlelerini barındıran kitap olan Lore and Legends'da Atreus'un buna benzer bir anısı dahi bulunmakta. Kitapta Atreus avlanırken beyninde bir anda avlayacak olduğu tavşanın düşünceleri canlanıyor, onun korktuğunu hissediyor ve oku başka bir yöne doğru atıyor. Ancak bu esnada yay kiriş elinden kayıyor ve ok dosdoğru annesinin başının üzerindeki parmaklığa isabet ediyor. Daha sonrasında Atreus yere yığılıyor ve az daha annesini öldürebileceği için kendisini oldukça öfkeleniyor. Gözlerini açtığında da kendisini yatağında ve annesini de yanı başında buluyor. Devam edersek yine bu nöbetlerden birisi esnasında Atreus bıçağı almış ve uyumakta olan annesini öldürmüş olabilir. Ertesi gün buna dair hiçbir şey hatırlamadığı için de Atreus'u oyunun başındaki haliyle yaslı bir biçimde görmüş olabiliriz. Kratos ise eşi oğlu tarafından öldürülmesine rağmen kendisine oldukça öfke duysa da oğluna herhangi bir şey yapamayacağı için öfkesini dizginlemiş ve bu olaya kayıtsız kalarak sesini çıkartmamış olabilir. Ancak oğlu hasta olmasına rağmen bu durumu kabullenemeyen Kratos ona olan öfkesini hemen bastıramamış ve oyunun devamında sürdürmüş olabilir. Kratos ve Atreus arasında oyun boyunca sürekli gergin bir ilişki olması da bu sayede açıklığa kavuşmuş olur. Her ne kadar bu teoriyi sevsem de Ragnarok oyununda gösterilenler bende durumun bundan daha karışık olabileceği izlenimini yarattı. Bu da bizi son teoriye götürmekte. God of War Ragnarok bizlere ruh kavramına dair 4 önemli şey gösterdi. Birincisi, ruhun 4 parçası bulunmakta. Bunlar biçim, şuur, yön ve şans şeklinde. İkincisi, kişi bu 4 parçadan birisi olmadan da hayatını sürdürmeye devam edebilir. Brok örneğinde de olduğu gibi.
None yet.
Nanya?
None your fucking business. Trade secret.
Üçüncüsü, ruh bedenden ayrıştırılarak belirli bir eşyada muhafaza edilebilir. Dördüncü ve son olarak ise ruh bu eşyadan geri çağrılarak yaşayan bir varlığa aktarılabilir. Genel hatlarıyla bakıldığında God of War evrenine göre asıl önemli olan beden değil ruhtur. Yani ruh zarar görmemişse ölmekte olan bir bedenden alınıp başka bir canlı bedenine aktarılabilir. Buna bir nevi devlerin kendileri için bulmuş oldukları ölümsüzlük metodu da diyebiliriz. Oyunda Angrboda devlerin bir kısmının 9 diyarın dışına çıktıklarını Bir kısmının da kendilerini Odin'den kurtarmak için ruhlarını kürelere aktardıklarını belirtmişti. Angrboda ayrıca Faye'in isminin yazılı olduğu bir küreyi de Atreus'a göstermişti. Ancak küre içerisinde Faye'in ruhu bulunmuyordu. Bulunamazdı çünkü Faye, Kratos ve Atreus'un yanındayken ölmüştü, devlerle birlikteyken değil. Video boyunca belirttiğim teorilerden bildiğimiz üzere Faye daha genç denilebilecek bir yaştayken ölmüştü. Ayrıca Faye'in ölümünde Kratos duygu olarak öfkeli değil, yas tutuyordu. Diğer teorileri bir kenara bırakırsak Faye'in ölümündeki bir diğer olasılık da tıpkı diğer devler gibi ruhunu bir küreye aktarmış olması olabilir. Flashback sahnelerinden bildiğimiz üzere Faye her şeyi bilinçli bir şekilde yapmakta. Ağaçları daha çok genç olmasına rağmen işaretlemesi, Kratos'tan küllerini diyarlardaki en yüksek zirveye götüreceğine dair söz istemesi hepsi bilinçli bir şekilde yapılmıştı. Şayet Faye bu yolu seçmemiş olsaydı Kratos'a sonu Ragnarok'a gidecek olan bu savaşa dahil edebilecek motivasyonu da veremeyecekti. Bu yüzden Faye'in ölmesi önemliydi ve öyle de oldu. Bununla ilgili başka bir konuda Faye'in gerçekten kendisinin öldüğünü Kratos ve Atreus'a ispatlaması gerektiğiydi. Yani ruhu öldükten sonra Alfheim'daki ışığa karışmalıydı. Bu sebeple Faye'in ruhunun bir parçasını bedeninden çıkardığını ve Alfheim ışığına aktardığını düşünüyorum. Mimir'e göre kişi ruhunun dört parçası olmadan da yaşayabilir. Ancak benliği bundan dolayı acı çeker. Lore and Legends kitabında bununla ilgili olabileceğini düşündüğüm bir kısım ayrıca dikkatimi çekti. Atreus akşamlardan birisinde annesinin yüzünün olağandan farklı bir şekilde solgun göründüğünü ve ayrıca üşüdüğünü dile getiriyor. Sesinde ise yorgunluk sezinliyor. Belki bu durum ruhunun bir kısmını Alfheim ışığına aktardıktan sonra gerçekleşmiş olabilir. Ayrıca bu şekilde hasta bir görüntüyle Kratos ve Atreus'a ölümünün doğal sebeplerden kaynaklandığı izlenimini de vermiş olacaktır. Kitapta bu olaydan sonra Faye evi terk ediyor ve günler, hatta bir haftadan fazla eve dönmediği oluyor. Sonuç itibariyle Faye bedeninde kalan 3 ruh parçasını belki sırayla belki de tek seferde bir küreye aktardı ve sonunda hayata gözlerini bu şekilde yumdu. Ancak burada ölen sadece bedeni oldu. Ruhuna ne olduğuna ilişkin olasılıklar ise oldukça sınırsız. Angraboda'nın Faye'e ait olduğunu söylediği kürede herhangi bir ruh bulunmuyor. Fakat Faye ruhunu bu küreye mi aktardı yoksa farklı bir eşya mı kullandı, orası belirsiz. Ancak bu aynı küre ise Faye'in ruhu çoktan başka bir canlıya aşılanmış olabilir. Yani bu Faye God of War evreni içerisinde hala hayatta olabilir demek anlamına geliyor. Asıl soru aşılanan ruhun bulunduğu bedenin kime veya neye ait olduğu. Bu konuyla ilgili olasılıklar sınırsız. Yani çokça tahminde bulunabilir. Bu yüzden bu konuyla ilgili net bir yorum yapamayacağım. Lakin bu videoyu hazırlarken fark ettiğim bir durumu da sizlerle paylaşacağım. Bundan bir sene kadar önce henüz oyun çıkmamışken God of War Ragnarok'un kutu açılım videosunda bizlere ayı, kurt ve şahin olmak üzere üçlü bir pin seti gösterilmişti. Altın renkli şahin figürünün ise Faye'i temsil ettiği dile getirilmişti. 2018 ve Ragnarok'tan bildiğimiz üzere Kratos gücü, heybeti ve korumacı yapısıyla ayıyla ilişkilendirilirken Atreus zekası ve çevikliğiyle kurt ile ilişkilendirilmişti. Gel gelelim Faye'in neden şahin ile ilişkilendirildiğine dair bir ayrıntı bizlere oyun boyunca gösterilmedi. Oyunda kanatlı ve uçabilen tek bir tanrı vardı, o da Freya.
ve diğer Valkürlerdi. Peki o zaman Faye ve Şahin ne alakaydı? Aslına bakılırsa ilginç bir bağlantı bulunmakta. Ragnarok finalinde Asgard yok olurken Atreus kendisini feda ettikten sonra bizlere şu şekilde bir sahne gösterildi. Beyaz bir arka planda Faye Atreus'a sesleniyordu. Atreus anne diye seslendikten sonra da hem Faye'in hem de Valkür olan Yr'in sesi birbirine karışıyor ve Atreus'u uyandırıyorlar. Ya nasıl olmuş olabilir bilmiyorum ancak Valkürler yeniden diriltilirken Faye'in ruhu Yr'in bedenine bir şekilde işlenmiş olabilir. Bu sayede Faye'in neden Şahin'le ilişkilendirildiği de açıklanmış olur. Ayrıca bu şekilde gölgeler içerisinde kimliğini ortaya çıkartmadan hem Atreus'u hem de Kratos'u tehlikelere karşı koruyabilir. Bir diğer noktada Ragnarok Savaşı'ndan önce Midgard'da Valkürler ile konuştuğunuzda diğerleri savaşla ilgili konuşurken Tyr nedense Atreus ile ilgili konuşmakta. Onun ne kadar büyüdüğünü, ne kadar babasına benzediğini ve Kratos'un Atreus'la gurur duyması gerektiğini söylemekte. Dediğim gibi Yr'in Faye olması sınırsız ihtimallerden sadece bir tanesi. Ancak bu şekilde bir durum ortaya çıkarsa oldukça şaşıracağımız da bir gerçek. Konuyla ilgili sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Destek olmak için videoyu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye değin kendinize iyi bakın, hoşça kalın.